Arkadaşlar ben Hum Lord, bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ve yanımda da Neyhan var, hoş geldin.
Buyurun, ben Tunayhan. Merhaba.
<laughs>
Oğlum adamı niye ben Tunayhan diye okudum lan?
Evet, Neyhan. Evet arkadaşlar, Red Knight olduk ikimiz de.
Gel gel.
Neyse hadi bakalım öne geçeceğiz. Keyifli seyirler. Gardiyanım benim bak, gardiyan. Gardiyan kapısını açık tutar.
Gardiyan. Gardiyan aç kapıyı. <laughs>
Aç kapıyı gardiyan. O da battı yer. Gardiyan.
Gel lan buraya beta. Ama bak oğlum ben diyor PlayStation yayını aşırı kötü ya.
Ben ki bak.
Kardeşi geldi kardeşi.
Öyle.
Beta.
Oo.
Oy.
Kanka orada chapter bak, chapter 1'de kuralımız şöyle. Ya ağaç kırarken onu 50 bırakman gerekiyor.
Ha. Ne yapmam lazım?
Ağaç kırarken var ya, dur ben sana göstereyim. Ağaç kırarken var ya, dur. Bak böyle 50 bırakman gerekiyor canını.
Nasıl yani ben böyle vurmuyor muyum?
Ya bu oğlum biz eski oyuncular böyle yapardık yani.
Oğlum ben o kadar eski değilim.
Ne biliyorum.
Aga burası bana bir şey hatırlattı ama.
Ne hatırladım?
Şöyle bak bakayım bir şey hatırlayacak mısın?
Aa, hatırladım.
Chapter fragmanına gönderme.
Oha hemen sömürüldük.
<laughs>
Sömürgeci.
Bir dakika dur dur. Ne ne ne. Küçük bir şerefsiz. Last Christmas, I gave you my yet.
<coughs>
But the very next day, Ya sen ne tek başına dalıyorsun lan?
Oğlum bot varmış onu da alayım.
Sen al şunu içsene bir ya.
Dur botu da alayım.
Ben şöyle bir...
Bot! Gel lan buraya bot!
Oo sen nerelere?
Bomba! Bomba! El bombası, el bombası, el bombası.
Oğlum senin 60 kilometre ileride ne işin var?
Oğlum bot varmış. Ne güzel. Çakacağım. Hala çakacağım.
Gel şuraya. Dur bakayım dur dur. Ananı dur dur hayır hayır hayır. Ah ben malım ya. Atacaktım da atamadım.
Aha.
Şunu içmeyi düşünüyor musun?
Oo!
Oo, sen burada kill almışsın bayağıdır.
Hı hı.
Adamsın. Dur. Al şunu iç ya. Şunu iç, gel buraya.
Ne için? Tabii.
Nereye atlıyoruz? Ay, nereye gidiyoruz? Gel Kaygan Kore'ye gidelim.
Ya kayganın oraya gidelim. Ben bir parça kasayım. Pardon.
Aga ben varda bir şey fark ettim bak.
Ne?
Aga PLC kazması biraz hızlı vuruyor.
Hızlı mı oluyor?
Evet, PLC kazması.
Hı.
Gel bir dakika, şuraya unutlayalım gel. Köprüyü unutlamamız lazım.
Ah, 65 yedim. Oh.
O bırak, sakin ol dostum, dur. Sandık mı lan o? Yok değil.
Matkit var mı? Matkit. Matkit.
Matkit var, bir dakika dur, matkit. Şu sandıktan çıkar mı? Matkit yok da kalkan iksiri var. Abi neredesin, gel buraya.
Evet.
Al sana matkit. Abi oğlum ben niye bunu ikide bir atmaya çalışıp içiyorum mal gibi ya?
Nereden son buluyor? Ben haberlere geçeceğim.
Neden?
Hadi be ya.
Hayır demek ki dedi.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very last day, I gave you my
Aa şu drop da var ya, gel lan şu drop'a gidelim.
Dur abi. Dur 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 dur.
Fight da var burada, gel gel, fight da var. En sevdiğim.
Gel gel. Koyarız geçersin.
Manyak yol mu yapıyor lan manyak?
Ne diyorsun, ne diyor?
Yol mu yapıyor?
Hayır.
Ne diyor?
Bir dakika dur kanka.
Lan düşer oradan, çürük orası be.
Oo ya çok güzel bir fight var şurada ya. O savaş var. Dur ben alayım.
Last Christmas.
Geçmiş olsun.
Ben geliyorum.
<coughs> Ben burada alırım.
Oo, aga ben önce bir... Aga bence gel dalmayak gel bak şu taraf ver. Şuradan bura benle.
Ama ne güzel bot var, ben keseyim.
Dalmayak gel. Tamam sen bot kes ben drop'a gidiyorum.
Ya bot var, bot var oğlum. Nesine korkuyorum.
Tamam sen git drop'a git. Tamam sen git şeye bot kes ben drop'a gidiyorum.
Tamam.
Tamam de. Adam vardı.
Of.
Öldü. Öldü.
Uf uf uf. Adama havada kestim.
Adam.
Of.
Oo, aga! Deku Bab man Deku Bab.
<laughs>
Değil mi? Efsane hiç Tarık gibi çıktı. Deku Bab am and Deku Bab I.
Aha.
Was not the shining hour is the movie.
Of of of, ben yardırıyorum ya.
Yardırırsın. Yardırırım mi?
Sniperçi başı.
Gelsene ya bak bak gel bir.
Evet.
Yanıma gel yanıma. Gel.
<coughs> Evet.
Deku Bab am em Deku Bab am I.
I was the night and shining your bit of
Not a shining hour. Abi şimdi feci olacaktı bizde bir de.
Sen oradan.
Bunu sen alsana.
Ne?
Bu iyiliğimi asla unutma ama.
Oo, unutmam canım.
Şu durba artık. Of çakıldı. Deku attı. <laughs> Şimdi yine çıkacak sandım ya. <laughs>
Aşağı.
Dur onu alayım şimdi.
Kendi kalkanın iyiliğini için.
Deku bam em Deku bam. Var.
Bak.
Yukarıda çıkan da fight var galiba aynen.
Gel oğlum, ben alırım.
Deku bam ay.
Hadi beni alacağız ya. Biraz inan kendine ya.
Alırız ha bir alırız ya. Rahat ol dostum.
Evet olayım ya.
Abi bize build yok. Biraz build kassak mı?
Aslan benim bu idim yeter. Benim yeter.
Benim build'im yok. Ben build kasacağım.
Şurada adam var.
Tamam dur geleceğim.
Ay yetişmiyor.
Geldim. Oho orada oraya nasıl baktın lan?
Bakarım ben ya. Derinliklere bakarım. Ne kupap demnem dedi dedi kupap demnem ay. Was the night in shining your bit of. Aha.
Ya yetişmedi ya. What kız.
Sakin ol aga. Dur. Ama hızlı hızlı olma, hızlı olma, hızlı olma.
Dur. Dur bekle, ben alacağım onu. Hayır alamadım.
Biri bizi bir yerden dur.
Hoppa. Ya ben sınavçı başıyım. Hadi. Ay. Dur ben noskop deneyeceğim dur.
Noskop benim oğlum.
Sonra
Bak Burak salaklık yapma.
ya ne sağ. Dur. Oğlum bu bot zaten. Hoppa.
Ha. Aga onun normal sniper var mı?
Bak bu var.
Ha onu değiştireceğim ya.
Severiz.
O şu aşırı kötü silah bu arada ha şu.
Duygu boptum.
Şu aşırı kötü silah. Sen aga durup atsana sen zahmet.
Harbiden çok kötü silah oğlum ya.
Durup atsana sen zahmet.
Ben alırım.
İşte geliyor.
Eh, alırız ya alırız.
Özel harekat.
Ama senin daha çok az kilin var. Oha aldım.
Dekubapam em dekubapam.
Oo hemen sömürüyor ya nasıl?
Ne yaparım ben?
Onun şey bak onu şey yaparsın bak. Roketle beni şurada falan fırlatırsın
Ama ben de şimdi şey olmak istemiyorum.
ama şimdi değil kanka daha sonra.
Lan geçen denemiştik zaten yapamamıştık. Aga yani geçen denedik zaten yapamadık onu.
Ya yaparız bak. Yaparız kanka hemen yaparız.
Tamam hadi.
Şey olur.
Ben şeyim ben takımdaki süpürgeyim ben.
Üstteki süpürge ha süpürgesi.
Sen şey biliyorsun değil mi? O mimi biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Süpürge gibisin kanka ya.
Abi süpürüyorum loot'u.
<coughs>
Bekle dur ben koruyayım bekle. Sağ beni ben koruyayım. Ay 17 hadi bakayım.
Dur dur dur. Dur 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 dur. Bekle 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 bekle. Dur bekle. Bak.
Tamam bekliyorum.
Şöyle bana bu kapıdan şöyle.
Oo sıkıntı sıkıntı. Ha evet mantıklı da. Hazır mısın?
Dur dur bekle bekle. Öyle, öyle değil öyle değil.
Biraz daha yana ya biraz daha yana.
Ben sana şey tasarladım zaten.
Biraz biraz.
Şuraya geç.
Ha?
Dur şuraya geç sen.
Oraya mı? Ha tamam. Çık şuraya. Ama bak burası yanlış yere gidiyor. Burası bak şuraya gidiyor bak. Böyle bak bak buraya gidersin.
Dur ya.
Tamam oldu tamam gidersin tamam. Çık. <laughs> Ya abi. Hazır mısın? Biraz daha gel.
Hazırım.
Minik tamam. Hazır.
3.
Dur olmadı dur. Tamam. Çık çık aynı yerde dur. Aynı yere çık.
Dur dur bekle.
Aynı yere çık dur. Hazır. Dur, biraz daha.
Ben yukarı kaldım.
Hayır.
Ama bu ne çıkmıyor? Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Daha var mı? Daha mermim var daha dur.
Evet.
Namluyu kaldırsana lan.
Hayır.
Hayır! Lan olmadı, niye öyle oldu?
Oğlum ben de bilmiyorum. Dur. Tekrar edelim.
Dur dur dur, daha var, 10 tane mermim var daha, gel. Çık çık.
3, 2, 1.
Bir. Aa oğlum ya sen niye zıpladın? Neyse dur. Aşağıda neredeydi?
Dur boş ver abi, boş ver, boş ver. Hayır.
Ama altımı kırdı.
Seni çakal. <laughs>
Velet diye.
Oh my god.
O efsanevi şey vardı, dur.
10 tane mermi var.
O efsanevi şey var.
Dur bekle bekle bekle. Adamların nerede olduğunu tespit edeceğim.
Şu var. Alacağım mı?
Yok almayacağım.
Dur bekle, şunu değiştireyim o zaman. Dur geliyorum, bekle.
Saat 1'de blok.
Onu sana yapacağız dur ama diğer tarafa yapmamız lazım.
Diğer tarafa yapayım.
Efendim baba.
1'de blok.
Tamam bırakarım. Tamam. Yap. Şuraya kapı yap.
Şuraya mı?
Tamam. Çık.
Evet.
Abi ya hadi, hadi bakalım bismillah.
Hadi.
Oo, oldu oldu oldu. Oldu. <laughs> O patlayacak birazdan ama.
Dur, adam var mı? Allah senin.
<laughs>
<laughs>
Bırak nereye? Nereye gittik kanka?
Sen şuraya gittim gel. Gelirsin ha.
Gel gel bana doğru gel. Sen bana doğru gelmeye çalış.
Tamam. <laughs>
Ama çok güzeldi ya.
Çok güzel ya.
Hani çok güzeldi.
<coughs>
Allah'ım çıldıracağım. Gel gel bana doğru gelmeye çalış.
Geliyorum.
Oğlum ne kadar uzağa gitmişsin lan.
Oğlum vallahi çok eğlenceli ya.
Oo. Harbi ya.
Bir de şu düşünsene, bir de adam avlayarak öldürüyor.
Oo adamı öldürsen ekstra puan aga.
Şurada adam var.
Nerede?
Bekle bekle bekle.
Tamam dur ben.
Beni kur, beni kur, beni kur, beni kur.
Ama gördü bunlar ya dur.
Aa, hadi bakalım. İnşallah kurtulalım.
Medkit falan var değil mi?
Var, yok yok. Çabuk çabuk çabuk. Ben kalkan basarım. Yok ben de kalkan doluymuş. Neyse boş ver. Dur.
Ben bakıyorum dur.
Birisinin kalkanı yok. Şurada.
Oo! Kalkan gitti onun. O kırmızı kalkan gitti.
Tamam. Dur dur.
Bomba atıyorum oraya.
Abo. Allah.
Aa niye öyle daldın ya?
Öldü.
Allah Akbar!
Öldü.
İşte budur. İşte budur.
İşte bu lan.
İşte budur.
İşte. Yardırıyoruz oğlum ya.
Get out!
Gel at ya. <coughs>
Güzel güzel, fena değiliz, fena değiliz.
Hı. 16 killimiz var. İyi iyi. Çok iyi gittik yani.
16 kill dereceli Mazi böyle birinciyiz, güzel.
Hı.
Mükemmeliz lan!
İşte bu lan. Yardırıyorum ya.
Güzel.
Yardırıyoruz oğlum ya.
Harbi. Harbi mükemmeliz lan biz.
Harbi lan mükemmeliz. Biz neyiz ya? Makineyiz biz ya.
Makine değiliz, operatör.
Evet. Neyse arkadaşlar bugün bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirim açmayı unutmayınız. Bugün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ve abone olmayı unutmayın.